Herkese merhabalar. Bugün E F C beşin yeni bölümüne karşınızdayım arkadaşlar. Biliyorsunuz Real Madrid El Hilal maçı yapmıştı. Bu bölümde ise en fazla E F C beşin gelmişteki E F C beş bölümü izlemesi sağ bizim arkadaşlar. Bu bölümde arkadaşlar Manchester City Juventus maçı yapacağız. Bakalım bu bölümde ee, kim kazanacak hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Ben oyuncu, e, oyuncu kadromu oluşturdum arkadaşlar. Erling Haaland'ı koydum. Jack Grealish zaten Jack Grealish benim en sevdiğim e, oyunculardan bir tanesi. Kevin De Bruyne koydum. Jeremy Doku, Foden, Gündoğan, Ake, Silva, e, Kovacic, Akanji ve tabii de e, Manchester City'nin e, efsanevi kalecilerine Anderson'a koydum. Juventus'ta bildiğiniz gibi e, Kenan Yıldız da yer alıyor Türk oyuncularımızdan. Bakalım e, ne olacak? Bu arada yanlış tuşa bastım. Şimdi maça hazırsanız maça başlayalım. Bir sonraki bölümde arkadaşlar bu arada e, Real Madrid Juventus maçı yapacağım.
Technical excellence. Will be pivotal
Haberiniz olsun arkadaşlar. Hadi bakalım. Bu maçta tek hedefimiz galibiyet. Geçen bölüm Arda Güler şov yapmıştı. Bakalım şimdi Manchester City'de kim şov yapacak? Hep birlikte göreceğiz.
T V. Well, it is a glorious night for football here in the city of Manchester. A warm welcome to the Etihad. I'm your match commentator,
Manchester City Juventus karşı karşıya. Hadi bakalım.
and sitting alongside me is the former Arsenal, West Ham midfield player Stuart Robson.
Maç başlıyor şimdi.
And we'll kick off just moments away.
Jack Grealish aldı.
Should be in magnificent occasion. It is Manchester City.
Haaland.
Well, it could be on for him here.
Şöyle biraz paslaşarak oynayalım.
Silva.
Bernardo Silva.
And the Manchester City lineup.
Gündoğan. Haaland. Erling Haaland geliyor. Haaland ve gol. Daha dakika bir gol bir.
This game.
Erling Haaland attı.
Well, this is worth watching again.
Şimdi nasıl attığımızı izleyelim.
Haaland beats the challenge with such ease, and this is Haaland at his very best.
Sol ayağımızla attık.
He's composed, he's got great technique, and he just smashes it beyond the keeper.
İşte gördüğünüz gibi Erling Haaland'ın attığı bu pozisyonu izliyoruz. Süper attı.
And back underway. one nil it is.
Yine iki bölüm önceki, e, daha doğrusu iki bin, iki gün, iki bölüm önceki stadyumda oynuyoruz. E, Manchester City e, Manchester City pası kapışmıştık iki bölüm önce. Yine aynı stadyumda kapışıyoruz.
Promising looking attack, but
Hadi bakalım. Jack Grealish. Jack Grealish geliyor.
making
Jack Grealish bu sefer tırmandı kaleye doğru. Kaleye doğru tırmandı. Atabilecek mi? Atabilecek mi? Atamadı. Juventus'un kalecisi kurtardı.
super stop.
Top şimdi bizde. Haaland alamadı.
Defending to put a stop to the Chance.
Juventus güzel bir savunma yaptı orada.
Khéphren Thuram. City have the ball again.
Haaland. Kevin De Bruyne. De Bruyne alamadı.
Phil Foden.
Alamadı dedim.
Oh, what an opportunity!
Top şimdi Foden'da. Jack Grealish. Jack Grealish bir kez daha geliyor. Ayda.
Keep the opposition at bay.
Orada az kalsın Forest alacaktı ve penaltı alacaktı.
Under pressure here.
Ha, Jack Grealish bu sefer topu kurtardı.
Opportunity.
Jack Grealish geliyor. Jack Grealish geliyor.
Inside he goes.
Jack Grealish geliyor. Atamadı. Juventus'un kalecisi kurtardı. Top kornere gidiyor. Hemen Jack Grealish'i seçiyorum kornerde.
And over it comes.
Kovacic.
Haaland.
Haaland. Atabilecek mi ve gol! iki sıfır oldu.
Superb scoring.
iki sıfır oldu.
Well, here's the replay. Watch how he goes past his man with such ease, and it's just a change of pace. And he makes no mistake with the finish.
İşte gördüğünüz gibi attılar.
He showed a lot of composure there.
Erling Haaland attı.
So back underway with the lead standing at two nil.
Jamie Doku. Jack Grealish alamadı.
Juventus, the old team, they know how to keep the ball.
Kovacic.
What can they do from here?
Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne geliyor. Kevin De Bruyne. De Bruyne alamadı.
And defensively to be employed.
Alamadı evet. Sergenç alamadı. Top şimdi Juventus'ta. Kolo Muani geliyor Juventus'tan.
With ease.
Juventus çok tehlikeli geldi. Topu biz kurtardık.
Danger, but good defending.
Ake. Akanji. Akanji geliyor, alamadı. Jack Grealish savunmayı güzel yaptı. Haaland, Erling Haaland geliyor. Arkasına Jamie Doku. Jamie Doku.
This could be troublesome.
Erling Haaland.
Be able to make it through.
Pası geri atmayı seçtik. Kevin De Bruyne. P. Foden alamadı.
Really smart piece of defending to stop them.
Kolo Muani. Juventus yine çok tehlikeli geliyor.
The exercise from Juventus is to get it
Savunmamızı yaptık. Kovacic. Topu yine aldılar. Kenan Yıldız. Kenan Yıldız'dan topu almayı başardı. Ake. Jamie Doku. Jamie Doku geliyor.
Well, using the space really well. But now can they push on?
P. Foden. Foden alamadı. Top şimdi yine Juventus'ta.
Andrea Cambiaso.
Topu kuta, kol, topta savunma yapmayı başardık. Ama topu yine aldılar.
And the header but credit to the defence.
Jack Grealish. Akanji. Topu şimdi kalecimiz Anderson'a uzattık.
Ederson.
Anderson.
Kenan Yıldız o da güzel atıyordu ama alamadık. Top şimdi Juventus'ta.
Thuram.
Top şimdi bizde.
Possession one.
P. Foden. Akanji.
Can he find the right pass?
Erling Haaland alamadı. Jack Grealish. Akanji. Erling Haaland yine geliyor.
Real chance.
Haaland bu sefer atabilecek mi? Ve gol! Attık.
Absolutely unplayable today.
Attık golümüzü. İşte budur be.
What a performance!
Erling Haaland bu bölüm yine coştu.
He's a great talent. What a run, what a goal, and what a player he is.
İşte gözü battık. Bu arada arkadaşlar bir önceki bölümdeki e, kulaklığımda çıkı çıkı seslerden dolayı özür dilerim. E, şimdiden söylemek isteyeyim. Çünkü e, yüzümde şey arkadaşlar
Well, the action underway again. So comfortable for City, it's turning into a trouncing.
video çekerken kulaklığımda çıkı çıkı sesler geldi. Onun sebebi vantilatörüm çıktı arkadaşlar. Küçük bir vantilatörüm var. Ona çıktı. O yüzden kusura bakmayın bir önceki bölümden dolayı. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Jamie Doku.
And a successful intervention, winning the ball back.
Top şimdi yine Juventus'ta.
Almost at half-time, and they're making home advantage count, I think it's fair to say.
Gündoğan.
Stuart, your thoughts?
Jamie Doku.
Oh, he's through on goal here.
Jamie Doku.
And
Atamadı Jamie Doku. Topu Kıpa'yla kaçırdık.
just over the top.
Top yine Juventus'ta.
Gatti. Cambiaso. Locatelli with it. Good run, very much in control of the situation.
Bernardo Silva.
Danger averted for now.
Akanji alamadı. Topu şimdi almayı başardık Akanji'den. Topu kaleci uzattık Anderson ve hava pası.
Ederson.
Erling Haaland'dan kafa vuruşu.
Jeremy Doku.
Yani Erling Haaland aldı. Of, bana foul yaptılar.
Use of advantage from the referee in City's favour.
Aa, foul ama sayılmadı.
Well, just one minute of time added on for stoppages here.
kırk beş artı birdeyiz. Akanji top touch ve ilk yarı üç sıfır bitti.
And there we have it. That brings to an end the first half here.
Oyun değişikliği yapalım mı ya? Ne yapalım? Ee, kimi alsak? Kimi alsak?
Şöyle yapalım. Jamie Doku'yu çıkartalım. Bence. Jamie Doku'yu çıkartalım. Hmm, kim alabiliriz? En iyi hangisi bence? Buradaki en iyi yüksek Diaz galiba. Diaz daha yüksek. Yoksa yok. Gvardiol, Gvardiol alacağım ben. Gvardiol daha iyi. Evet.
So back in business with City very much the dominant side. Can they repeat that here?
Haaland geliyor. Haaland geliyor ve gol! dört dakika bir gol beş. dört sıfır oldu. İkinci yarının daha ilk yarısında erken golümüzü attık.
Well, let's have another look at this because Haaland shows great skill to go beyond the defender.
Haaland
And then Haaland finishes it with such quality. Just look how much power he gets this with.
mesafeyi söylemedi ama olsun.
It's a top-class goal from a top-class player.
Güzel attık.
A lopsided contest, four nil. Koopmeiners.
Juventus'ta bir oyuncu değişikliği oldu. Ake.
Defending play to break it up.
Top Ake'de. Şimdi Guardiola alamadı.
Just have to make sure they don't get caught on the counter-attack.
Gvardiol.
Well, it petered out.
Gvardiol bir kez daha aldı.
You know, that wide area is really opening up.
Bakalım Gvardiol atabilecek miyiz?
He's in here.
Guardiola'la atabilecek miyiz? Ve gol!
Beneath an avalanche of goals.
Guardiola'la attık.
No let up here.
Gvardiol attı. Bakalım nasıl atmışız?
Well, I have to say, the defending is so poor. They make so many bad decisions there.
İşte gördüğünüz gibi attık.
No wonder the keeper's exposed. Well, that goal gives them a bigger cushion, and Pep looks really chuffed about it, doesn't he? They've been excellent today.
Manchester City'nin teknik direktörü gördüğünüz gibi az önce gördünüz.
My goodness, it's so one-sided.
Teknik direktörünü gördünüz.
five nil in this match.
Durum beş sıfır. Gvardiol bir kez aldı. Ake. Ve topu kaleciye uzattık Anderson'a.
Anderson.
Anderson hava pası. Ve Erling Haaland'dan güzel kafa vuruşu.
Grealish.
Jack Grealish alamadı.
Challenge.
Gündoğan Jack Grealish bir kez aldı.
Teammates available.
Bakalım bu sefer atabilecek miyiz? Bence atacağız gibi ama o alamadık.
Thinking defensively.
Evet, Juventus güzel bir hava pası attı. Gündoğan alamadık. Gündoğan. Gündoğan bir kez aldı.
Mateo Kovacic.
Kovacic alamadı.
Just recovering possession well.
Topu kaptık. Kovacic.
Oh, this looks useful.
Gvardiol bir kez aldı. Atabilecek miyiz?
There is impending danger, but defending.
Atamadık. Top Juventus'ta.
Juventus'un kalecisi Di Lorenzo bu arada. Di Lorenzo az önce göremedim. İlk yarıda görememiştim. Di Lorenzo hakikaten Juventus'un kalecisi.
Do they
Oo, güzel savunma yaptık. Ake. P, o Jack Grealish.
Grealish.
P dört diyecektim, ağzıma takıldı. Haaland.
And he's broken free.
Haaland geliyor. Ve gol.
Oh, yes!
Haaland geldi ve golümüzü attık arkadaşlar.
Exactly what they were looking for, and he's come up with it.
Bakalım nasıl atmışız.
one v one against the keeper, and the outcome was never really in doubt.
Yine sol ayağımızla attık.
He never looked like missing that.
Erling Haaland'la. Yine bu açıdan izleyelim.
Well, it's an out-and-out pasting. six nil. Locatelli. Khéphren Thuram. Determined to be
Topu kaptık P Foden.
This might be ideal for the counter.
Jack Grealish. Hayır, Jack Grealish'e bir gol atayım ya. Hiç gol atamadım diyecektim. Bana orada foul yapacaklardı az kalsın.
Ake.
Ake. Ake'den hava atamadık.
And a shot from miles out. Decided to take on the shot.
Hava pası olacaktı, olmadı. Yanlış attım.
Not unmerited effort, though.
Top şimdi Juventus'ta.
Well, you have to question the decision-making there.
Kolo Muani bu arada oyundan çıktı Juventus'ta.
Take it back, the angle was always against him.
Şimdi top taş.
Clear decision with the last touch, so a throw-in it'll be.
Taç oldu. Taç diyorum. Taç.
Koopmeiners.
Foden.
Went in strongly, decisively.
P Foden. Jack Grealish bir kez daha geliyor.
He's in with a chance.
Ve gol.
We're really being spoiled. This is attacking football at its finest.
Top direkten dönerek girdi bu arada. Bakalım nasıl atmışız.
See, he's a great talent. What a run, what a goal, and what a player he is.
Top direkten dönerek girdi.
Koopmeiners. Locatelli. Locatelli. Oh, that's a really good run.
Maçın bitmesine yirmi dakika ve Juventus az kalsın atacaktı.
Loads of power. Close to finding the net.
Top şimdi bizde.
Locatelli. Thuram. He has teammates around him. And he takes it on.
Oo.
Nicely saved.
Kaleci güzel kurtardı Anderson. Top şimdi bizde. Ve kay ve Juventus'ta.
Andrea Cambiaso.
Akanji.
Strong tackle.
Haaland.
Well, no stopping it.
Haaland geliyor.
For him.
Ve gol. Süper attık.
Find the finishing touch. Just what the doctor ordered.
Bakalım nasıl atmışız.
Well, I won't get tired of watching this. It's an outstanding bit of play. Just look how far he runs with the ball. That's a great goal.
Vallahi süper attık burada. Bu bölümde yine Haaland'da daha fazla gol attık. Yani Haaland bu bölüm şov yaptı.
And City in possession once more. Chances on. Oh, it comes to nothing in the end.
Top dışarıda. Kevin De Bruyne güzel gidiyor, gidecekken olmadı.
Really should have made more of that.
Orada.
Well, doesn't have to do it on his own. Juventus unable to retain possession. Ederson. Given away by İlkay Gündoğan. He's in here.
Kevin De Bruyne atamadık.
Bruyne. Effort, but not threatening the goalkeeper, and he'll be disappointed.
Topu yine kırpayla kaçırdık. Hayda.
Opportunity. And a goal to delight the fans.
Ve gol. Jack Grealish'te son da golümüzü attık.
Just what they were hoping for.
O adama foul yapacaklar diye düşünürken
Well, just look at this dribble from Grealish.
bak o adama fena sıkıştırdılar.
He goes past the defender so easily, and then the strike from Grealish.
Ama attık golümüzü ya.
He never looked like missing, did he? Brilliant finish.
Jack Grealish bu da attı sonunda.
It's a massive lead, and it's very hard to imagine them losing it now. Clean challenge. Fine work from Juve to win back possession. Ederson. Wonderful chance.
Hayır.
Has to score.
Aa.
And he finds the net.
Ya o da güzel hareket yapacakken Juventus bir gol attı.
Well, here's the replay, and as you can see, he doesn't read the defence.
O da, o da güzel hareket yapacakken işte Juventus bir gol attı.
It's a poor piece of goalkeeping.
And three minutes of stop.
Time to be added on.
Ben bir on, ben on gol yapayım da sizi görün gününüzü. Şimdi on gole doğru gidiyorum.
At them.
Ya niye gidemiyorum ki?
Plan in the end. It is advantage Juve.
Ha, Jack offside.
But he's reckless not to be awarded the free kick, having let it flow initially.
Ben şunu bir on gol yapayım da siz görün.
Oh, big chance!
Ve gol! on gol yaptık arkadaşlar. ona bir oldu. Sonunda on, ona bir yaptık. Bakalım nasıl yapmışız.
Well, as you can see, he's given far too much space, but he still had some work to do, and I think that's a very tidy finish.
Yine sol ayağımızı attık. Bu bölüm hep sol ayakla attık Haaland'la.
It was never in doubt.
Fark ediyoruz arkadaşlar. Ve maç ona bir bitti.
City have come out on top in this game.
Sonunda kazandık.
Well, Derek, they were the better.
Çok güzel maç oldu arkadaşlar. Bu arada bir sonraki bölümde e, Real Madrid ile Juventus maçı yapmayı düşünüyorum. Daha fazla E F C beşin gelmesi, E F C beş bölümü izlemesi sağlık bizim arkadaşlar. Kabul ediyorum. Bir sonraki E F C beşin yeni bölümü üstüne çıkalım.